Gözyaşının bile görevi varmış. Ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Çocukluğumuzda temizliğe ilk adım attığımız mekanlar, kubbelerinden arınmışlığın kokusu yayılan çocukluğumuzdaki hamamlar. Belli bir yaşın üstünde olanlar çocukluğumuzun hamamlarını çok iyi bilirler. Çok küçük yaşta analarımızın bizi götürdüğü o hamamların atmosferi günümüzde pek kalmadı. O günlerde hamama gidileceği gün evde hummalı bir telaş olurdu. Hazırlanan bohçalar, yiyecek hazırlığında tarhana ve ceviz baş yiyecekti. Mis gibi kokan portakallar hiç unutulmazdı. O küçük hamamların kubbesi bize öyle büyük görünürdü ki sıcak göbek taşına uzanıp kubbeye gömülü camlardan hayallerimiz yansırdı. Bakır taslara ıslanan tarhana ile portakalın kabuğundan çıkan kokunun reyhası başkaydı ve hamamı sarardı. Bir yandan balıklı tastan dökülen suların, bir yandan gelen uğultular kubbede yankılanırdı. İşte bizim zamanımızda temizliğin bile keyfi bambaşkaydı.